Herkese selam, ben Emir. Bugün sizlere uzun yıllardan beri ezeli rekabetin içerisinde olan iki şirketin hikayesinden ve aralarındaki rekabetten bahsetmek istiyorum. Pepsi ve Coca-Cola. İki şirket de içecek sektöründe başı çeken lider şirketler. Bu da beraberinde büyük bir rekabeti getirmekte. Bazen pazarlama ve satış taktikleriyle, bazen de reklam filmleriyle birbirlerine fark atan bu firmaları gelin birlikte inceleyelim. Dilerseniz önce şirketlerin hikayeleriyle başlayalım. İlk şirketimiz Coca-Cola. Coca-Cola'nın kökenleri 19. yüzyılın sonlarına, tam olarak 1886 yılına dayanmakta. Cola, Amerika'da bir eczacı olan Dr. John Pemberton tarafından keşfedildi. Dr. Pemberton, başlangıçta içeceği bir tonik olarak tasarlamıştı. Bu toniğin hastalara enerji verici ve canlandırıcı etkileri olacağını düşünmekteydi. İlk kez Jacob'un Eczanesi isimli yerel bir eczanede satılan içeceğin formülü, kafein ve kola fındığı özü ile karbonatlı su, şeker, vanilya, tarçın, limon yağı ve diğer bazı doğal aromaların bir karışımından oluşuyordu. Dr. Pemberton içeceği Pemberton'ın Fransız şarabı kokası adını verdi. O zamanlar içeceğin içerisinde alkol bulunuyordu. İlerleyen yıllarda Amerika'da alkol yasağı baş gösterdiğinde Dr. Pemberton içeceğin formülünde değişiklik yapmak zorunda kaldı. İçeceğin yeni formülünü oluştururken alkol yerine şeker şurubu kullandı ve içeceğin adını Coca-Cola olarak değiştirdi. Coca-Cola'nın resmi tanıtımı 8 Mayıs 1886'da Jacob'un eczanesinde gerçekleşti. İlk satışlar oldukça mütevazi olsa da alkol yasağından faydalanan bu içecek kısa sürede popülerlik kazandı. Dr. Pemberton, içeceği ticari bir başarı haline getirebilmek için patent almak ve içeceğin dağıtımını genişletmek için bir iş ortağı arıyordu. Bu arayışı sonucunda Atlanta'daki bir iş adamı olan Asa Candler, Coca-Cola'nın formülünü ve haklarını satın alarak markayı büyütmeye başladı. Candler'ın liderliğinde Coca-Cola şirketi, Coca-Cola'yı Amerika'nın dışına yayarak uluslararası bir fenomen haline getirdi. O zamandan bu yana Coca-Cola, dünya genelinde bir simge haline geldi ve birçok farklı ülkede tüketici kitlesi buldu. Günümüzde Coca-Cola şirketi, kolanın yanı sıra birçok içecek markasını da içeren dev bir uluslararası şirket konumunda. Şimdi gelelim Pepsi'nin hikayesine. Pepsi'nin kökeni tam olarak 1893 yılına dayanmakta. Yine Amerikalı bir eczacı olan Caleb Bradham, mide ilacı olarak Pepsi'nin öncüsü olan bir içeceği keşfetti. İlk olarak Brad'in içeceği olarak adlandırılan bu içecek, Coca-Cola'nın içeriğine benzer şekilde karbonatlı su, şeker, vanilya, limon, karanfil yağı ve bazı diğer aromaların karışımından oluşmaktaydı.
Brad'in içeceği popülerlik kazandı ve ilerleyen yıllarda içeceğin ismi, içeceğin içindeki mideye iyi gelen pepsin adlı enzim ile kola fındığı özünden ilham alınarak Pepsi Cola olarak değiştirildi. Pepsi Cola'nın başlangıçta sadece yerel bir başarı olması bekleniyordu. Ancak Caleb Bradham'ın içeceği daha geniş bir pazara yaymak için çabaları markanın hızla büyümesine ve popülerliğinin artmasına yardımcı oldu. 1902'de Caleb Bradham Pepsi Cola şirketini resmen kurdu ve içeceği dağıtmak için franchising modelini benimsemeye başladı. Bu, Pepsi'nin daha geniş bir coğrafi alana yayılmasına ve tüketiciler tarafından daha yaygın bir şekilde tanınmasına olanak sağladı. Pepsi Cola'nın büyümesi zaman zaman zorluklarla karşılaşsa da marka 20. yüzyıl boyunca Coca-Cola'nın ana rakiplerinden biri haline geldi. Günümüzde Pepsi şirketi sadece Pepsi markasını değil, aynı zamanda Frito-Lay ve Tropicana gibi birçok farklı markayı da bünyesinde bulunduran büyük bir gıda ve içecek şirketi. Şimdi gelelim rekabetin başladığı yıllara. 1910'lu yıllarda Coca-Cola pazarın tek hakim olarak egemenliğini sürdürüyordu. İlerleyen yıllarda Coca-Cola, kola üretimi yapan ve benzer isimleri kullanan binlerce markaya dava açtı ve mahkeme kararıyla kapanmalarını sağladı. 1923 yılına geldiğimizde Birinci Dünya Savaşı'nın etkileriyle maliyetlerin artması Pepsi'yi zora soktu ve şirket iflas etti. Pepsi'yi tarifiyle birlikte Roy McGargill adlı iş adamı satın aldı. Fakat şirket ileride sermaye yetersizliği nedeniyle yeniden iflas etti. Bu defa da Charles Good adlı zengin bir iş adamı Pepsi'yi satın aldı. Bu arada her iki iflasın ardından Pepsi, Coca-Cola'ya şirketi satın alması için teklif götürdü fakat Coca-Cola her seferinde reddetti. Büyük buhran yıllarının ardından Pepsi rekabette atağa geçti. Örneğin o dönemde Coca-Cola ve Pepsi aynı fiyata satılıyordu ama Pepsi'nin şişeleri iki kat daha büyüktü. Böylece maddi yönden sıkıntı çeken halk doğal olarak Pepsi'yi tercih ediyordu. 1938 yılına geldiğimizde Coca-Cola, kola adının kendisine ait olduğunu ve marka tescilini ihlal etmesi sebebiyle Pepsi'ye dava açtı. Fakat dava Coca-Cola'nın umduğu gibi sonuçlanmadı. Kola ismi genel bir içecek adı olarak kabul gördü. Pepsi, pazarlama ve reklam kampanyaları söz konusu olduğunda oldukça başarılıydı. Fakat bunun bir iki istisnası vardı. Pepsi'nin bir promosyon kampanyasında müşteriler etiketlerdeki puanları biriktirerek şapka, gözlük, deri ceket gibi çeşitli hediyelere sahip olabiliyordu. Reklamın sonuna mizah amaçlı bir de savaş uçağının da kazanılabileceği belirtilmişti ve Pepsi kimsenin bunu ciddiye alacağını düşünmemişti. Ancak genç bir adam olan John Leonard bu vaadi ciddiye aldı ve uçağı kazanmak için bir plan hazırladı.
Planı uygulamak için zengin bir arkadaşıyla işbirliği yaptı ve 7 milyon puanı satın alarak Pepsi'ye sundu. Pepsi bu talebi reddetti ve Leonard'a 1 milyon dolarlık bir çek teklif etti. Ancak Leonard ısrarla uçağı istedi. Taraflar uzlaşamadı ve Pepsi uçağın mizah amaçlı kullanıldığını iddia ederek Leonard'a dava açtı. Leonard da Pepsi'ye karşı dava açarak sözleşme ihlali, dolandırıcılık ve yanıltıcı reklamcılık gibi suçlamalarda bulundu. Mahkeme sonrasında Pepsi'yi haklı buldu. Bu dava o günden sonra neredeyse her hukuk fakültesinde örnek olarak ele alınmıştı. Bir diğer sancılı süreç ise Pepsi'nin Filipinler'deki bir kampanyasıydı. 1992 senesinde yapılan bu kampanya kapsamında Pepsi, şişelerinin kapaklarının altına rastgele sayılar basılarak ödüller dağıtılacağını duyurdu. Ödül için toplam 2 milyon dolar bütçe ayrıldı ve ödüller arasında 100 peso ile 1 milyon peso arasında değişen miktarlar bulunmaktaydı. Kampanya başlangıçta başarılı oldu ve Pepsi'nin satışlarını artırdı. Ancak kazanan numaraların açıklanması sırasında bir hata yaşandı. Büyük ödülü kazanan numara 349 olarak açıklandı. Problem ise şuydu. Büyük ödülün tek bir şişeye basılı olması gerekirken 800 bin şişeye de basılı olduğu ortaya çıktı. Teorik olarak bu şişe kapakları 32 milyar dolar değerindeydi. Bu hata nedeniyle binlerce kişi ödüllerini almak için Pepsi'ye başvurdu. Haliyle Pepsi bu kadar büyük bir parayı dağıtamayacağı için bir iyi niyet göstergesi olarak yanlışlıkla basılmış şişe kapakları sahiplerine 500 peso yani 18 dolar teklif etmeyi düşündü. Bu teklif Pepsi'ye 9 milyon dolar maliyete mal olmasına rağmen kabul edildi. Fakat öfkeli 349 şişe kapağı sahibi Pepsi'nin uzlaşma teklifini reddetti. Pepsi ürünlerini boykot eden ve Pepsi ile Filipin hükümetinin ofislerinin önünde mitingler düzenleyen 349 Birliği isimli bir tüketici grubu oluşturuldu. Protestoların çoğu barışçıldı ancak bir öğretmen ve 5 yaşındaki bir çocuk Pepsi kamyonuna atılan el yapımı patlayıcı yüzünden 3 Pepsi çalışanı da depoya atılan el bombası nedeniyle öldürüldü. Pepsi yöneticileri ölüm tehditleri aldı ve 37 kadar şirket kamyonu itilerek, taşlanarak veya yakılarak hasara uğradı. Kampanyada yapılan bir yanlışın nelere mal olabileceğini öğrenmiş oldunuz. Peki Pepsi'nin başarılı kampanyaları yok muydu? Vardı tabii ki. 1975 yılında Pepsi tadım testlerinde tüketicilere hangi ürünü tercih ettiklerini sorduğu kampanyayı başlattı. Kampanya konu yalnızca tat olunca tüketicilerin Coca-Cola yerine Pepsi'yi tercih ettiğini öne sürdü. Coca-Cola pazar payını Pepsi'ye kaptırdığını görünce içeceğin formülünde ve tadında bir değişiklik yapmaya karar verdi. Coca-Cola yeni formülüyle oluşturduğu kolayı piyasaya sürdüğünde tüketicinin değişikliğe olan olumsuz tepkisi şirketin geri adım atmasına ve önceki formülü geri getirmesine yol açtı.
1996 yılına geldiğimizde Coca-Cola, Venezuela pazarını ele geçirmek için hızlı bir operasyon gerçekleştirdi. Pepsi ile 57 yıllık Venezuela distribütörü arasındaki anlaşmazlığı fırsat bilen Coca-Cola, Pepsi'nin distribütörüyle anlaşma yaparak 250 milyon Coca-Cola'yı ülkeye dağıttı. Bu operasyon sonucunda işçiler Coca-Cola'ya geçti, reklam panoları değiştirildi ve Pepsi'nin yerini Coca-Cola aldı. O zamanki Venezuela Ekonomi Bakanı bu durumu bir darbe olarak nitelendirdi. Coca-Cola ve Pepsi'nin hedef kitlelerine baktığımızda bir ayrım olduğunu rahatça fark edebiliriz. Coca-Cola daha çok muhafazakar, orta yaş ve üstünü hedef alıyordu. Pepsi ise daha çok genç nesle hitap etmekteydi. O nedenle Michael Jackson, Beyoncé, Britney Spears gibi birçok dünyaca ünlü yıldızları reklam yüzü olarak kullandı. Coca-Cola reklamlarını, logolarını ve maskotlarını düşünürseniz markanın geleneklerine her zaman bağlı olduğunu görebilirsiniz. Pepsi ise değişime ve yeniliklere daha çok açık. Logosu, reklam kampanyaları, maskotları sürekli değişmekte. Şirketin genel mottosu yenilik yapmak desek yanlış olmaz. Kısacası her ne kadar rekabet halinde olsalar da bir açıdan farklı kitlelere hitap eden bu iki şirketin hikayesini ve aralarındaki rekabeti inceledik. Sizin tarafınız hangisi? Pepsi mi, Coca-Cola mı? Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.